Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Görmüş olduğunuz gibi Nil Hanım'ın da arabasını kullanmaya başladık. Şöyle araçta pedal yok. İstanbul trafiğinin yoğun yerlerinde şu anda geziyoruz. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Nil Hanım'la bugün dördüncü dersimiz. Dördüncü dersinde kendi arabasını kullanmaya başladı. Şöyle kendisine eğitimle alakalı duygu ve düşüncelerini soralım.
Çok memnunum. Şöyle, ben ehliyet alalı 2 sene oldu ve cesaretimi toplayamıyordum. Sonra bir yakınım aracıyla Ali Bey'le tanıştım. Ve bu sayede gerçekten özgüvenim de yerine geldi ve çok teknik şekilde çok safe araba kullanabiliyorum ve çok özgüvenliyim bu konuda artık. Hiçbir korkum kalmadı trafikle alakalı. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey'e. Çok da tavsiye ederim yani. 10 ders falan bile gerekmedi <laughs> bana öyle. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Çok sağ ol. Ben teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için. Görüşmek üzere. İyi günler.